güvenli bağlanma olmadığında da özellikle kendimizi mutluluğumuzu ailemiz için sabote ediyorken bulabiliyoruz. Neden? Çünkü ben aidim sana diyebilmek için. Bak ben senin bir parçanım. Bak ben de mutsuzum. Anne sen mutsuzsun ya, hep mutsuzdun ya benim gördüğüm kadarıyla. Ben de mutsuzum işte. Ben de seninle aynı şeyi paylaşıyorum. Biz bir bütünüz diyebilmek. Orada bir bağ kurabilmek için bu bağı güvenli bir şekilde kuramadığımızda maalesef bu tarz yollarla kurarken bulabiliyoruz kendimizi. Dolayısıyla buradan çıkmak da zor olabiliyor neden? Çünkü hele ki bir de ötekileştirildiysek aile içerisinde mesela işte sen zaten ayrısın, sen zaten başkasın, sen zaten işte bizi beğenmezsin, sen zaten bizi istemezsin, sen kafana buyruksun gibi böyle bir ötekileştirilen sanki çocuk onu istemiyormuş, o aile istemiyormuş gibi bir tavırda olunduğunda çocuk için bu daha tetikleyici bir durum olur ve Yetişkin hale geldiğimizde de dolayısıyla bir, bir yerden o bağı kurmak isteyebiliriz ve bulduğumuz yollardan bir tanesi de bu olabilir. Ben sizden bambaşka.